Tarihe geçmiş en çok doğuran köpek bir Alman kurdudur ve tam tamına 15 yavru yapmıştır. Bu ona rekorlar kitabına girmesine yardımcı olmuş ve bayağı bir ünlü olmuştur. Yavruları özel olarak sahiplendirilip üretim için saklanmıştır. Yine çok garip bir haber ile karşınızdayız. Kansas'ta bir köpek, hem de ufak bir Chihuahua köpeği, çok acayip bir rekora imza attı. Ama videoya başlamadan önce bize destek vermek için videoya beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kansas'taki serbest bırakılan hayvan kurtarma ve evlat edinme teşkilatı gönüllü olarak kurtarılan 3 köpeği getirdiğinde gelen hayvanları güzel bir şekilde inceleyip tedavisini yaptılar. Ama aralarından bir tanesi çok garipti. Anlaşıldığı üzere yetimhanenin yeni konuklarından biri hamileydi ve de doğurmak üzereydi. Jessica Bennett hamile Chihuahua'yı ilk gördüğünde durumun derhal harekete geçmesi gerektiğini hemen anladı. Jessica köpek ve yeni doğacak yavruları için mümkün olan en kısa sürede yeni bir ev bulmak zorundaydı. Çünkü barınakta bunlara o kadar çok ilgi gösterilemeyip ilgisizlik yüzünden ölmelerini istemiyordu. Neyse ki Josiah Brown adında biri köpeği sahiplendi ve 23 Mart Ulusal Yavru Günü'nde köpek doğurdu. Genellikle Chihuahua'lar en fazla 5 yavru doğurur. Fakat Lol ismini verdikleri köpek 6. yavruyu doğurdu ve ondan sonra 7. oldu. İşler gerçekten de sarpa sarmaya başladı. Arkadan 8. geldi. Oh bitti dedikleri sırada 9. doğdu. Gerçekten de komik ama 10. da doğdu. Daha da yolda gelen vardı ve 11 tane yavruyu bu ufacık köpek doğurmayı başardı. Ertesi sabah barınak çalışanlarını aradı ve bu olaya inanmayan veteriner kendi gözleriyle görmek için geldi. Yavruları inceledi. 8 erkek 3 dişi olduğunu onayladı. Bu ufaklığın gerçekten de 11 yavrusu oldu. Veterinerin araştırması sayesinde en fazla doğuran Chihuahua rekorunu 10 olduğunu öğrendiler. Ama Lol isimli köpek bu rekoru geçip 11 yavru yaparak Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başardı. Sahipleri hiçbir yavruyu sahiplendirmedi ve annesiyle mutlu bir şekilde yaşamalarını sürdürüyorlar. Facebook sayfaları ve Instagram hesapları var. Mamaları da ömür boyu bedava olarak bir şekilde bağışlandı. Sizin çevrenizde en fazla doğuran hayvan hangisi ve kaç tane doğurdu? İlk ben söyleyeyim, benim muhabbet kuşum 10 yumurta yaptı ve 10 tane de yavrusu çıktı.